Hepinize merhaba. Kapı kilitli mi bir dakika? Ha. Bugün Özgüç TV'yi eleştireceğim. Herkes de görüyordum. Video fikrim de yoktu. Bunu yapayım dedim. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. 100 olmaya çalışıyorum. Bu arada 50 abone için de çok teşekkür ederim. Öncelikle kendisi Maya'ya aşırı kaba davranıyor. Yani affedersiniz, mal, salak, gerizekalı, tövbe tövbe. O tarz şeyler kullanıyor. Maya da bence buna rahatsız ama yani belli etmiyor. Sonrasında mesela ne diyeyim? Bir videosunda demişti ki eğer beni içerik üreticisi olarak desteklerseniz size 25'li, yani 25'li bedavaya 25'li ayıcık yumurtası alabiliyorsunuz demişti. Öyle bir şey de yok yani. Ve hani şey diyorlar, Maya'nın yüz saçı sarı, gözü mavi falan, hepsi yalan arkadaşlar bence. Yani saçma sapan uyduruyorlar sırf prim kasmak için. Tövbe tövbe yarabbim, <laughs> sesler geliyor. Sırf prim kasmak için uyduruyorlar bir şeyler. Ve sonrasında mesela şey yapıyorlar. <clears throat> Neydi? Ha, mesela insanlardan pet dileniyorlar. Vermeyince mesela çok kötü davranıyorlar. Özellikle takipçilere. Mesela Pams koyuyor. Gidiyorlar değersiz petler koyuyorlar. Sonrasında kız kabul etmeyince kusmuk atıyorlar. Kızgınlık emojisi atıyorlar. Sonra ne bileyim böyle ilgilenmiyorlar onunla, hediyelerini falan kabul etmiyorlar. Sana bir daha takas atmam diyorlar. Öyle şeyler falan diyorlar. Ve bazı kişilerin petlerini çalıyorlar arkadaşlar. Mesela ayıcık, bedava ayıcık alma videolarında falan insanlar mesela petlerini veriyorlar. Sonrasında geri ver diyorlar. Ona hemen kaçıyorlar. Yani bu çalmaya giriyor benim açımdan. Yani aşırı kötü bir şey. Eskiden mesela çok iyiydi. Mesela şey zamanlar PKXD başlıyor dediği zamanlar çok tatlıydı. Ama sonra değişti yani, çok kötü oldu gerçekten. Ve gerçekten aşırı insanı kırmaya başladı. Mesela videolardayken mesela takipçisi geldi, çok büyük hayranım dedi. Kusmuk atıyorlar, şey atıyorlar. Mesela şey yapabilirler.
Onunla ilgilenebilirler 5 dakika falan. Oraları kesebilirler. Mesela acele konuşamıyorum ki. Aceleleri yok ki yani. <laughs> Konuşamıyorum ki. Aceleleri yok yani. Aceleleri, bu arada diksiyon kursuna gitmem gerek. O yüzden çok da konuşamıyorum. Aceleleri yok ki yani bir şey yapsınlar. Aceleleri varsa tabii ki ilgilenmesinler. Videoyu sonra desinler. Ama aceleleri yoksa yani neden yani öyle kusmuk atıyorlar, kızgın emoji atıyorlar, git diyorlar. Yani çok kaba yani bu. Çok değişti. Maya'ya bu arada lafım yok. Maya fena değil. Ama Maya da Özgür TV'yle takıldığında değişmek. Yani Maya da değişecekmiş gibi geliyor bana yani. Çünkü bu aralar bir değişik olmaya başladı. Ha, bu arada bütün gizem videoları bence yalan. Çoğu yalan yani. Uyduruyorlar bir şeyler, sonrasında ne oluyor lan? Heyecanlı heyecanlı anlatıyorlar. Ay. Heyecanlı heyecanlı anlatıyorlar. Biz de yiyoruz. Ben yemiyorum. Mesela ben bir ara inanıyordum ama şimdi inanmıyorum. Sonra işte böyle gıcık gıcık hareketler yapıyorlar dediğim gibi. İnsanları kıracak hareketler falan. Öyle yani benim eleştirdiğim şey bu kadar. Ama eleştirmişken şundan da bahsedeyim. Kendimle ilgili. Arkadaşlar ben 100 olmaya çalışıyorum ve herkese GT yapıyorum. Yani GT yapmak isterseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Herkese GT yapıyorum. GT falan yapıyorum. Bir de mesela şey de yapabiliriz. Mesela atıyorum 6 vs 3 ya da 4 vs 3 gibi şeyler yapabiliriz. Yani o ne demek diye soracaksanız, mesela bildiğim kadarıyla ben sana 4 abone veriyorum, sen bana 3 veriyorsun, yani öyle. Ben öyle biliyorum. Sonra işte arkadaşlar öyle <laughs> yani demek istedim. Böyle bir de arkadaşlar bir de yok. <laughs> Böyle bu kadar. Eleştirmek istediğim, yani eleştirmemi istediğiniz başka kanallar varsa yazabilirsiniz. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok teşekkür... Ay, sevinirim. Anasını satayım, konuşamıyorum. Tövbe tövbe ya. Konuşamıyorum. Siz çok da bakmayın bana. Bu kadar. Guru guru.